Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile oynayacağız arkadaşlar. Bu video bir yirmi dakikalık falan olacak. Çünkü antrenmanları da sizlerle birlikte yapacağım. <coughs> Bu Mbappe ne yapıyor böyle? Bak bu gerçekten bir çalımda önüne geldi adam. Çalımını attı, bir de sol ayağıyla çekti. Ben sağ ayağıyla çeker diye düşünüyordum. Haaland, Haaland, Haaland. Bir bir iki üç arkadaşlar. Sinir olduysanız yani abi önün boş niye gitmiyorsun falan diye sinir olduysanız özür dilerim. Konuşamadım da ya. Yes. Ne oldu orada? Ka- kastı, ben göremedim. Ne yapıyor? Devre arası. İkinci yarıya karşı takım başlıyor. Karşı karşıyalar da çok kötüyüm ben. Gel gel.
Çok iyi çıkardı kaleci. Bence bu gol. Hadi be. Niye öyle vuruyorsun? Adam gibi vursana. Ya ne yapıyorsun? Bir bir ya senin yüzünden. Mbappe ne yapıyorsun? Gerçi golü de Mbappe attı. Tam işte onun yüzünden bir bir. Mükemmel bir gol. Tek kelimeyle mükemmel bir gol. Videonun başlığı belli oldu. Sidi Sar sen ya Sar sen ne yaptın? Ama daha bir maçta yapacağım. Bakalım ikinci maçta performans gösterecek mi? Şunu ben bir yapayım. Şu antrenmanı yapayım arkadaşlar. Neyse hızlıca bitireyim şöyle. Normalde yavaş yavaş bitirirdim de. Aa ya hareket etmiyor. Hareket etmiyor arkadaşlar.
Şimdi şu maçımızı yapalım. Gene bir sıfır gerideyim ve dakika kırk beş. İkinci devre. Bari biz başlayalım ikinci devre. Aynen biz başlıyoruz. Güzel. Haydi be. Ön direkt taktiği. Hayır. Bir kastı oyun. Heh, geri geldi. Bir artistik taslayayım dedim. <gasps> Aferin Bamba sana. Ne gol! dokuzuncu dakika. Bir bende. Hayır.
Burada da bitirmezsin ya. Öf ya. Abi. Tam doksana çektim. Sola zıpladım. Sol tarafa. Bence sağa atacak ama sola zıpladım nedense. Yine sola sağa attım. Bu sefer bence sola atacak. Ne yapıyorsun? Kaleci. Yes be. Yes. Atamazsa kazanıyoruz. Ya ne yapıyorsun? Atarsak kazan. Ne kazandık? Abi bu yanıt vermiyor. Bekle. Ve arkadaşlar Murto T V altı. Artık takım kimse. O da dört. Aha bir sürü şey geldi. Evet arkadaşlar şu antrenmanı da yapalım. Videoyu bitireceğim.
Şut çekemiyorum ben. Ha, geçince şey demiş. Ben biraz geriden geleceğim. Hah. Kaleci çıkardı ya. Çok geliyor. Ha, şimdi gideceğiz. Ama yetmedi. Bak bu sefer bitirmezse, bu olmazsa yani ben böyle işin içine derim. Aşı doğru ki ben. Abi vurmuyor. Çıldıracağım ya. Ya arkadaşlar bana uzun süredir FIFA Mobile oynayanlar bana öğretsin. Mbappe, Mbappe, baktı kaleye şu. Uzaktan çekeceğim ya. Öyle daha basit. Şu üstten geleyim de sağlaklı olduğu için. Mbappe, Mbappe, baktı kaleye. Şut ve gol. Arkadaşlar bu maçta artık bir dahaki bölüme. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Abone olmayı, like at serinin gelmesi için. PES Mobile gelmesini istiyorsanız da yazın. Bay bay.